Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni videoyla karşınızdayım. Bugün E T S ikide bir elli üçe gelen yeni maden yolu, yeni D L C'siz maden yolu diyebiliriz. E, maden yoluna benzetilmiş bir şirket eklenmiş arkadaşlar. Haritamızı hemen yerinde göstereyim. E, videoyu da hangi, e, kanaldan gördüğümü de açıklama kısmına bırakıyorum kaynak olarak. Oradaki videoyu görerek bu yolu size göstereceğim. Görmüş olduğunuz gibi, e, bu şehirle e, Stuttgart'ın tam arasında kalıyor. Zaten görmüş olduğunuz gibi normalde ben buralara gitmişim, buraya gitmemişim. Buraya yeni çünkü. E, burada arkadaşlar bir yük alıp, e, dört yüz kırk dört kilometrelik bir yolculuk olması lazım. Yanlış hatırlamıyorsam. Yeni yolu göstereceğim sizlere. Bu, bu arada bir tane D A F modu buldum. iki bin yirmi bir D A F görmüş olduğunuz gibi. Bolca modifiye seçeneği mevcut arkadaşlar. Kesinlikle indirip oynayabilirsiniz. Çok hoşuma gitti benim mod. İçinde göstereyim. Bu şekilde katlanan koltuklarımız falan mevcut. Aynalar. Şurada el frenimizi bırakıp yükümüzü alalım. Yenilemişler arkadaşlar. Böyle güzel bir yer yapmışlar. Bu şekilde ayna kontrolümüzde yükümüzü bağlayalım. dört yüz otuz bir kilometrelik yolculuğumuz varmış. dört yüz kırk dört diye hatırlıyordum. D A F bu arada çok güzel. Kesinlikle indirin derim. Yollarımızı görmüş olduğunuz gibi maden yoluna çok benziyor ama sadece daha, e, e, nasıl diyeyim, düz yollarda virajları olan bir yer. Zaten geçince göreceksiniz. E, keşfetime çıktı yani. YouTube'da ana sekmemde bir gördüm yeni maden yolu diye. Ben de videosunu çektiğim için E T S ikide bir bakmak istedim. Yolda çok hoşuma gitti. Dedim bir tane videosunda ben çekeyim, kanalımda da böyle bir video olsun istedim. Dediğim gibi hangi kanaldan baktığımda açıklamadaki linklerden bakabilirsiniz. Böyle havalı korna eklemiştim. Normal kornası da bu şekilde. D A F'ı da kes-, indirebilirsiniz arkadaşlar. D A F'ın da indirme linki açıklamalarda mevcut. Görmüş olduğunuz gibi taşlar falan düşmüş. Şöyle D A F'ımızla beraber. Çok güzel D A F ya. Benim acayip hoşuma gitti. Altı vites seçtim. Yollarımız da bu şekilde topraklı, virajlı. Bu Truckermp M'de gelmiş. Yani bir elli üç saatte Truckermp M'de geldiydi. Orada da oynanıyormuş herhalde. Ee, çoğu kişi buraya geliyor diye videoda söylendi ama ben şu anda sadece videosunu çekmek istediğim için yolu gösteriyorum sizlere. Çok isterseniz de Truckermp M'de de bir deneriz bura-, burayı. D A F'ın ekranında bir değişiklik yapabiliyor muyuz? Bir sürü seçeneğimiz varmış zaten. Yol görmüş olduğunuz gibi bayağı güzel. Kalabalık olduğu zaman nasıl olur bilmiyorum. Biraz yollar dar.
Böyle bir iş yapıyoruz. Yani yol görmüş olduğunuz gibi çok güzel. İnce düşmüş. Buradan gidişimiz yok. Sonra buradan toprak yola geçiyoruz. otuz kilometrelik bir şey herhalde arkadaşlar bu şirketin çıkış yolu. Öyle bir mesafe diye hatırlıyorum. Yani çok uzun değil. Öyle E T S iki gibi şey, E T S iki gibi diyorum. Şirket maden yolu gibi çok uzun bir şey yok. Şu şekilde bir girişimizi yapalım. Yani bayağı güzel tasarlanmış yerler. D A F, o videoda da mesela D A F kullanılıyordu ama o oyunun kendi D A F'iydi büyük ihtimalle. Denk getirdik herhalde, aynı şekilde çekiyormuş gibi oldu. Ama zaten söyledim, o videodaki kaynak olarak o videoyu gösterdim. Şu anda çıkacağız herhalde, az kaldı. Bu falan yine iyi. Genişlik olarak güzel. Buraya bir şey ayarlanmış. Bizi ilgilendirmiyor burası. Güvenlikte işimiz yok zaten. Sinyalimizi verelim. Gelen giden yok. Devam. dört yüz yirmi altı kilometrelik bir yolculuk yapacağız. Şöyle bir güzel duruş yapalım. Ağırlığımız bizim kaç şey ya acaba? Bakayım. yirmi üç tonluk yolculuk. Güzel güzel. Daha hoşuma gitti benim. Sürüş açısından da sevdiğim bir araç. Özellikle bu kasasını çok sevdim. Yeni direksiyonu, işte ekranı, kameraları falan çok güzel ayarlanmış. Yollar da güzel zaten, görmüş olduğunuz gibi buralarda keşfediyoruz.
Alt vites rotarlı seçeneğini seçtim. Araçta kesinlikle e, bakılması gereken seçenekler mevcut. Modifiye açısından eğer ki D A F seviyorsanız hani kesinlikle indirip oynamanız gereken modlardan. Çünkü çok fazla seçenek mevcut. Rotarlarımızı kapatalım. Yol hoşuma gitti. Burayı da iyi yapmışlar yani ama işte Trucks M P'de bir yoğunluk olabilir belki oraya yeni diye. Hani girip denemek lazım. Girip bakmak lazım yani. Yine sağda kalacağız. Sağdan sağdan devam. Hadi farklarımızı açalım. Biraz daha şey olsun. Sinyalimiz falan çok güzel. Yani ben aracı da sevdim. Yolları da sevdim. Kısa biraz ama e, D L C'siz olması ve şey olarak güzel bir şey. Yani Kirkenes maden yolu gibi D L C istemiyor. O da güzel bir şey. Hızlanması yani e, sekiz yüz, şey sekiz yüz diyorum, beş yüz otuz altı beygir mi seçtik? beş yüz otuz sekiz mi seçtik? Emin değilim. Üstünde yazıyordu gerçi. Buradan bakayım. beş yüz seksen beygir olanı seçmişiz. Ona göre bir gidişi biraz yavaş gibi ama yağmur da başladı. Bir otomatik farımızı aldık. Sileceğimize daha doğrusu. Yavaşlayalım. Kaymaya başlayacak çünkü. Farlarımız zaten açık. Güzel. Videonun sonlarına doğru yağmur yağışı iyi oldu. iki yüz seksen kilometremiz var. Ee, D A F güzel. Yol güzeldi. Yani ma-, yeni maden dedikleri yer güzeldi. Güzeldi. Orası da madenmiş aslında. Maden yolu ise Kirkenes maden yoludur. Bu maden olmuş yani, sadece yolu eklenmemiş. Yol çünkü kısaydı. Biraz daha uzun olsa bu şekilde Bir kimseye vurmadık orada ama dorsemiz değecek gibi oldu. Buralarda dikkat etmemiz gerekiyor. Yağışlı hava. Yükümüz zaten çok düzgün değil. Dorsemiz kaymaya müsait. Yani böyle hafifçe çekeceğimiz zaman Scania'da man seçebilirdik ama böyle modu gördüm. Dedim videosunu çekeyim. Sonra hem yolu hem de aracı birleştirmek aklıma geldi. Yoksa yolun da ayrı videosunu çekecektim. Dedim ikisini birlikte çekeyim, ikisi de ardından çıksın o video fikri olarak. Ha, gerçi ayrı olsa benim için daha iyi olurdu. Bu arada kafadan güzel girdik. Bu size örnek olsun. Yağmurlu havada hız yapmayın. Oyunda olsa hızlanmamak gerekiyor. Ben toparlarım diye düşündüm de yağmur direkt arabanın üstüne doğru kaydık. iki yüz yirmi iki kilometremiz kalmış. Sakin sakin gidiyoruz. Mesela burada nereye gidiyormuş? Çiftliğe mi gidiyormuş? O da güzel yolmuş ama. Oyun saatimize de sekiz yirmi sekiz. Ulan dayı nasıl geldiğini görmedim seni. Aşağı yoldan otobana bağlanacağız gibi gözüküyor. iki yüz ikide kilometrelik yolculuğumuz kalmış diyor. Farlarımız açık ama aydınlatmıyor. Niyeyse onu çözemedim. Daha kararmadı diye mi acaba? Kimse gelmiyorken ben sizi bir geçeyim. Aracımız durursa biraz geç hareket ediyor. Scania gibi hızlanması yok. Güzel yola bağlanışımızla çözdük gibi. Hop, iki daf. Görmüş olduğunuz gibi yağmur yağsa da aynalarımız tertemiz gösteriyor. Şu araçtan sonra hemen bağlanalım. Vay, o kadar durmanıza gerek yok bence yani.
Mühendisin önüne hemen bir atlayalım. Güzel. Neyse ortaya atlayacaktım, vazgeçtim. Hadi araba bir geç artık da biz de geçelim be. Tamam. Kendimizi sol şeride atabildik. Evet. Selektörlerimiz falan gayet güzel. Önden de görmüş olduğum gibi turuncu ledleri ben koydum ama yukarıdakiler falan modun kendisinden geliyor. Çok güzel yansımalarımızla birlikte. yüz otuz altı kilometrelik bir yolculuğumuz kalmıştır ya. Biz üstümüze geliyor gibi olduk ama sol şeridi kapattık, sorun yok. Vallahi gidişi performanslı, yol güzeldi. Dediğim gibi bu tarz videolar için arkadaşlar videoyu beğenip kanalıma abone olup iki bin aboneye doğru destek verebilirsiniz. Modu da indirmek isterseniz açıklamadaki linklerden indirebilirsiniz. Hem Discord sunucumuzda hem Telegram kanalımızda da paylaşacağım. Eğer oradan da takip ediyorsanız beni. Yani ama mod kesinlikle oynanması gerekiyor. Ya orijinal D A F'tan daha çok seçeneği var. Öyle söyleyeyim. Güzel dönüş, dönüş yaptık. yüz kilometremiz kaldı. yüz kırka kadar da çıktık. He, iç ambiyans ışığı koymamışız. Aynaya bakınca gündüz gibi, arabanın geri kalanlar karanlık. Biraz garipsiyor ilk başta insan ama alışınca güzel olur. Ben hep eski tip kullanıyorum ayna olarak Scania'da. Bu arada biraz kaydık. Bu da yağmurdan kaynaklı diye düşünüyorum. yetmiş ikide kilometremiz var. Dayı bana fren yaptırma ne olur. Yaptık artık. yüze kadar düştük. İyi, yağmur da yavaşladı. Çok da şey yok. Dayı ben önüne kırdım kusura bakma, sinyalleri gösterecektim. Sinyaller de güzel. İyi, yağmur bitti. kırk beşte kilometremiz kalmış. Hızlana hızlana gidiyoruz. Önümüzdeki ani fren falan yapmaz ise.
Allah'tan yapmaz ise dedik yani. Ebesinin nikahı gibi fren yaptı yani. Kör ol lan. Ama böyle senin uzunla böyle gideceğim. İnat ettim bu. Sana çarpacağım lan. Yakalayabilirsek tabi. Bok var gibi şey yaptı ya. Şu virajda öyle bir yavaşladı ki. Daha geçti de biz geçemedik. Neyse biz dönecekmişiz. Allah'tan bulsun deyip dönüşümüzü gerçekleştirelim. Burada boşaltınca rolanti sesini de görüp din-, dinliyor oluyorsunuz. Dinliyor oluyorsunuz derken ölmeyelim. Aman diyeyim. Ona düzelmeyeceğini bildiğim için hemen kaçtık. Firmamıza da geldik zaten. Böyle hemen arkasına bir duralım. Frenlememiz zayıf bu arada. Araçtan dikkat etmemiz gerekiyor. Hop. Geçtik yine yolu. Şu şekilde teslim edelim. Enter'layalım ve videomuzu bitirelim. Bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Yolu gösterdim. Haritadan gidip oynayabilirsiniz. D A F'ı da indirmek isterseniz açıklamadaki linklerden indirebilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.